İnşallah başarırsınız.
İnşallah üçüncü başarabiliriz.
Neyse kısmet. İlk defa katılıyorsunuz.
Aynen. Teknofest'te Yani
Tamam.
Fesleğen takımı parkurdan ayrılıyor.
ben ilk sene katılmıştım Teknofest'te.
Sıradaki takımımız Saikan.
Yine Robotaksi yarışmasıydı. Onda küçük araçlar üstündeydi. O zaman dereceye girebilmiştik.
Doğru, o zaman küçük araçlar.
Evet. O zaman dereceye girmiştim.
İnşallah 3. turda daha başarılı olursunuz.
İnşallah üçüncü turda inşallah.
Hadi bakalım.
Elimizden geleni yapacağız şeyleri.
Tebrik ediyoruz. Bir alkışlamamız lazım arkadaşlar ya. Şuna inanıyoruz. Buradaki gençlerimiz geleceğin çok başarılı mühendisleri olacaklar ve bu alanlarda önemli işlere imza atacaklar. Otonom araçlar şu anda otomotiv endüstrisinin üzerinde çalıştığı en önemli alanlardan bir tanesi. Bu gençlerimizle biz gelecekte çok başarılı işlere imza atacağız. Biz çocuklarımızı bilime ve teknolojiye yönlendirmek istiyoruz. Aynı zamanda halkımızın da bu alanları sahiplenmesini istiyoruz. İşte TEKNOFEST gibi organizasyonlarla hem teknoloji yarışmaları yapıp gençlerimizi bu alanlara yönlendiriyoruz. Hem de gösterilerle, festivalle de halkımızı bu alanlarda bilinçlendirmeye çalışıyoruz. İnşallah bu yarışmaların finalleri Gaziantep'te gerçekleşecek. Bu sene yarışma ağırlıklı bir TEKNOFEST gidiyor. Ama gençlerimiz memnun. 100 bin gencimiz elemeler dahil bu yarışmalara başvurdular, elenerek geldiler. Çok önemli bir etkinlik. Bize gurur veriyor. Gençlerimiz de memnun. Biz de dolayısıyla memnunuz.
Son bir soru soracağım Sayın Bakanım. Şu anda buradayız, Bilişim Vadisi'ndeyiz ve aklımıza TOGG geliyor. Var mı yeni bir gelişme, bir söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey?
Yani TOGG projesi karşıda görüyorsunuz. Ar-Ge merkezi burada.
Gururlandırıyor bizi.
Evet. Planlandığı gibi devam ediyor. Biliyorsunuz fabrikanın temellerini attık. İnşaat şu anda çalışmalar hızlı bir biçimde devam ediyor. Kamuoyuna ilan ettiğimiz takvimimiz de belli. 2022'nin sonunda inşallah biz Türkiye'nin otomobillerini banttan indirmeyi istiyoruz.
Gençler bize çok büyük heyecan veriyor. Biz de aynı onlar gibi bizler de 20 yıl önce İHA'da böyle ufak bir ekiptik. Adım adım ilerleyerek bu noktalara geldik. Ülkemizin güçlü ve bağımsız geleceği için gençlerimizin böylesine yarışmalarda yer almaları, takım kurmaları, işte elektronikten mekaniğe, yazılımdan haberleşmeye birçok farklı teknolojik alanda böylesine ortamlarda onların bu şekilde uykusuz kalmaları, alın teri, akıl teri dökmeleri bizim Türkiye olarak geleceğe dair iddiamızın ne kadar güçlü olduğunu ve geleceğe dair en büyük umudumuzun onlar olduğunu açık bir şekilde gösteriyor.